T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Veysel Ayhan'ın yazdığı Şeytan'la Söyleşi başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Bazen halimize melekler imrenir. Bazen de halimizden şeytan bile iğrenir. Hazreti Mevlana. Çok defa ispatlanmıştır ki bağlılık görüntüsü ve dindar davranışlarla şeytanın üzerine bile bir kat şeker çekmek mümkün. O kadar oldu mu? Eh öyleyse şeytan giysin siyahları, ben bir kürklü elbise yaptıracağım. Hamlet, Shakespeare. Kimsin? Hep arkandan konuştuğun kişiyim. Hiç böyle çirkin bir mahluk görmedim. Şaşısın. Çenenin altında yedi sekiz kıl sallanıyor. At kılı gibi. Gözlerin yukarıda, kafan bedenin kadar. Dudakların manda dudağına benziyor. Yoksa cin misin? Hayır, ben senin her bahaneyle Rabbine sığındığın meleğim. İmanın beni çirkin gösteriyor. Beni beğenenler o kadar çok ki. Meleğim diyorsun ama şeytansın. Evet şeytanım, hiç yalan söylemem. Tipik yalancı refleksi. Niye yanıma geldin? Ne istiyorsun? Sebebi ziyaretim nefsimi meşru müdafaa. Arkamdan konuşuyorsunuz. Boşuna beni suçlayıp duruyorsunuz. Sen de kendini temize çıkarırsan dünyada günahkar kalmaz. Nefsini savunmak niye günah olsun? Küçük günahlar zarar vermez. Hemen telkinlere başladın. Beni gözünüzde çok büyütüyorsunuz. Hepinizin aklı var. Kullanmıyorsanız bana ne? Sen yöntem öğretiyorsun. Zulüm yollarını gösteriyorsun. Yanlış. Ben seçenek sunarım. Yapıp yapmamak sana kalmış. Nasıl da kendini kenara çekiyorsun? Bana inanmıyorsan Kur'an'a bak. Bakayım. Oku ama hiç olmazsa yüzüme karşı euzu çekme. Direkt başla lütfen. Besmele'ye bir şey demem. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nereye gittin lanet şeytan? Manda kadar şeytan kayboldu gitti. Gördün mü yaptığını? Sana euzu deme dedim. Bak küçüldüm. Parmak kadar kaldım. Beni üzme. Minik bir günah işle de eski halime döneyim. Ne yapayım? Gönlünden ne koparsa. Böyle küçük kalsan daha sevimli, parmak şeytan. Zaten ben aciz bir varlığım. Beni rencide ediyorsunuz. Bak oku. Şeytanın hilesi zayıftır. Nisa yetmiş altı. Ya işte, beni gözünüzde çok büyütmeyin. Biraz esnek olun. Hayattan kopmayın. Melekle melek, şeytanla şeytan olun. Al bunu da oku yine Kur'an'dan.
Zaten benim size karşı bir gücüm yoktu. Ancak ben sizi küfür ve isyana çağırdım. Siz de geldiniz. O halde beni kınamayın. Kendi kendinizi kınayın. Ne ben sizi kurtarabilirim ne de siz beni. Sana ahirette de güven olmaz. İflah olmaz bir önyargı. İnsanlar yoldan çıkmış. Bana ihtiyaçları yok. Uyuyanlara niye ninni söyleyeyim? Kim ne halt etse suçu bana atıyor. Sen de elini çek artık bu ülkeden. Çektim zaten. Mahpusların, içeridekilerin yanına yaklaşamıyorum bile. Bir ara verip sussalar aralarına dalacağım. Ama ne mümkün. Arı kovanı gibi. Dışarıdakilerinse zaten bana ihtiyacı yok. Doğru, seni fazla abartıyoruz. Yaptığın sadece fitne atmak. Fitne ve kibir iyidir. Hayat renklenir. Bugünlerde çok mutlu olmalısın. Ne istersen oluyor. Yeryüzüne hakimsin. Yöneticiler senin emrinde. İnsanlar birbirini yiyor. Ortalık kan gölü. Masumların kanı akıyor. Açlık, sefalet hep senin yüzünden. Keyfin yerinde. Bu yanlış. Tamam ben şeytanım ama insanlar beni geçti. Adem'den üstünüm dedim ama sizden bu kadar maharet beklemiyordum. Benim mola verdiğim olur ama Ademoğlu gece gündüz zulüm tasarlıyor. Önderlerinize secde edebilirim. Hayransın yani. Yaptıklarına değil, çalışkanlıklarına hayranım. Adem oğullarının çıldırmışçasına cehenneme koşmalarına hayret ediyorum. Adem değil ama oğulları gerçekten benden üstünmüş. Gururun incinmiş gibi. Yapılan işlerden utanıyorum. Bu zulümlerden Allah'a sığınırım. Sen Allah'a sığınır mısın? Tabii ki. Şeytanım ama Allah'ın rahmetinden ümidimi kesmedim. Ben Allah'ın kendisine isyan etmedim. Emrine itiraz ettim. Bunlar Allah'ın bizzat kendisine isyan ediyor. Masumlara, Allah dostlarına savaş açmak Allah'a savaş açmaktır. O zaman kurtulma şansın olabileceğini düşünüyorsun. Niye olmasın? Bak şu hadisi oku. Sen hadis oku derken bile korkuyorum. Niye ki? Neden olacak? Şeytanla yemeğe oturanın uzun saplı bir kaşığı olmalı derler. Ürküyorum. Sağdan gelirsin, soldan gelirsin. Dur sana bir sır vereyim. Beni gördüğünüzde veya düşündüğünüzde değil, görmediğinizde ve aklınıza gelmediğimde korkun. Ne dediğini çok anlamadım ama hadisi okuyayım. Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin olsun ki kıyamet günü Allah'ın rahmeti geniş olacak ve iblis bu rahmetin ona da isabet edeceğini ümit edecektir.
Ya işte böyle. Fakat sizden bazılarının böyle bir ümidi olmayacak. Hiç düşünemediğim günahlar icat ettiniz. Hangileri? En basitini söyleyeyim. Bir anneyi süt emen bebeğinden ayırmak. Bebek çılgınlar gibi ağlıyor. Anne gözyaşıyla hıçkırarak sabahı ediyor. Sütünü lavaboya sağıyor. Ben şeytan olarak bu günahtan Allah'a sığınırım. Ötesini zaten aklım almıyor. Bebeklerin denizde boğulmasına sebep olmak, hastaları göz göre göre zindanlarda öldürmek. Yani senin vicdanın bile kabul etmiyor. Yalanım yok bu dediklerimde. Bir yandan cehenneme gönderdiklerimin sayısıyla gururlanıyorum ama teminat verebilirim, bunların cehennemdeki derecelerine inmem mümkün değil. Yapılanlardan gurur duymam. Tüm şeytanlığımla bunların amellerinden hicap ediyorum. Senin bile Allah'ın rahmetinden ümidin oluyor ama bunların olmaz diyorsun. Bak insanoğlu, sana gerçeği söylüyorum. Günahın bile bir mantığı vardır. Nefsin hoşuna gider, kendini büyük görürsün, kibirlenirsin, tepeden bakarsın. Canın sıkılır, içersin, acılarını unutursun. Bu amellerin kime ne zararı var? Sen propagandaya başladın. Dur, dinle biraz. Tatlı bir isyan daima iyidir. Düşmanım dersin, intikam alırsın. Hepsi güzel. Kabil gibi öldürürsün, rahatlarsın. Fakat bunların yaptıkları benim kitabımda yok. Bazı sevaplar vardır. Melekler karşılığını takdir edemez. Allah o amellerin karşılığını bizzat kendisi verir. Bu cins amelin menfisi de olacak. Hele o kör kadılar, hele o kör kadılar. Yargıçları kastediyorsun. Evet, onlara hususi bir azabı olacağından kuşkum yok. Sen bile korkmuşsun. Sen kıdemli cehennemlikleri bilir misin? Anlamadım. Nasıl? Yani senin zannına göre cehennemin en dibinde kimler var? İlk aklıma gelen Ebu Cehil. Evet doğru, hadiste var. Ebu Cehil bu ümmetin firavunu diye. Siz Ebu Cehil diyorsunuz ama adı Ebul Hakem. Seni temin ederim o sizin firavunlardan daha merhametliydi. Kadınlara çocuklara dokunmazdı. Ebul Hakem'e kadınlara niye dokunmuyorsun dediklerinde durun ben kendime kadınlara ve bebeklere ilişti dedirtmem dedi. Şimdi sen söyle, bu mahlukatı Ebul Hakem'le aynı cehenneme koyabilir misin? Koyamazsın, doğru. Siz bilmezsiniz. Kureyş boykot yıllarında yılın dört ayı boykotu kaldırırdı. Muhasara biterdi. Herkes hiç olmazsa bir süre nefes alırdı. Sonra bak Muhammed Medine'ye gittiğinde eşi Ayşe geride kaldı. Kimse dokunmadı. Kızı Fatıma da Medine'ye gitmemişti. O da iki yıl daha Mekke'de bekledi. Senadidi Kureyş'in aklına onlara dokunmak gelmedi.
Ebu Bekir Medine'ye gittiğinde karısı Ümmü Ruman geride kalmıştı. Ona dokunmak kimsenin aklına gelmedi. Düşmanlığın bir usulü vardı. Herkes mübarezede rakibini hedef alırdı. Düşmanın yakınları ve akrabalarıyla uğraşan olmazdı. Evet, düşmanın yakınlarına saldırmak Müslümanlıkla bağdaşmaz. Müslümanlık mı? Gerçekten çok cahilsiniz. Bu amellerle Müslüman kalınabilir mi? İmanlı kalmak kabil mi? Unutma, zulüm kapıdan girince iman pencereden çıkar. Evet, dediklerin makul. Bak bu mevzuda Firavun misali de var. Musa'nın Firavun'u böyleydi. Ona çok kızgındı. Musa ne Mısır'dayken ne de Medyen'e kaçtığında onun kız kardeşine ve annesine dokunmadı. Peşine düştü ama ailesini ellemedi. Niye böyle şeyler anlatıyorsun? Şundan anlatıyorum. Bana haksızca buğz etmeyin artık. Vazgeçin. Kızacaksınız kaderinize kızın. İsyan edin. Dehrin en azgınlarına nasıl denk geldik deyin. Biz kaderimize kızmayız. Allah'tan gelen her şey kabulümüz. Neyse, iyice bunaldım. Ben gidiyorum. Ama lütfen Eûzü'yü benim adımdan önce okumayın. Ne zaman okuyalım? Şu insafsız zulümleri yapanların adından önce okuyun. Görüyorsun, bana iş düşmüyor. Mahşerde Allah'ım beni affet, ben bu insanlara uydum diyeceğim. Senden beklenir. Cerbezenin mucidi sensin. Gidiyorum. Ne haliniz varsa görün. Bizden uzak ol. Beni de fazla dert etmeyin. Tatildeyim. Şeytan tatil yapmaz, beni kandırma. Doğru diyorsun. Ben tatil yapmam. İnsanların kan damarlarında gezerim. Ruhlarına siner, etlerine karışırım. Ama onlar benim bu halimi göremez ve bilemezler. Beni yaratan ve baas gününe kadar bana mühlet veren Allah'a yemin ederim ki onların tümünü azdırırım. Cahillerini ve alimlerini, ümmilerini ve okumuşlarını, facirlerini ve abidlerini, hasılı bunların hiçbiri elimden kurtulamaz. Fakat Allah'ın halis kullarını, evet bunları azdıramam. Seni de hiç ikna edemiyorum, çok basiretlisin. Tabii ki beni kandıramazsın, senin oyunlarına asla gelmem. Ee, ben bu sözü deyince sen niye tekrar irileştin? Parmak şeytan yine manda şeytana döndü. Geldikten sonra parmak kadar küçülen şeytan, geldiğinden daha gürbüz bir şekilde pis kahkahalar atarak uzaklaşıyordu. Sesi uzaktan hala duyuluyordu. Her akşam böyle tıka basa yiyerek yat, güneşi görmeden kalkma ki sana bazen misafir olayım, diyor Veysel Ayhan T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.